Olmadı Mikail.
Olmadı mı?
Bir daha.
Başta. <laughs>
Evet. Mikail Bey, e, siz e, muhalefet olarak e, İYİ Parti'de e, görev yapıyorsunuz ve yaptığınız görev neticesinde bazı konularda e, bir nevi ricacı olarak kendilerinden bazı bilgiler istiyorsunuz. Yani e, AK Parti belediye meclis üyelerinden, fakat sizin her konuşmanıza karşı taraftan bir uğultu çıkıyor ve e, tepki yağıyor. Bugün ne istediniz, ne talep ettiniz?
Bugün e, meclise gelen teklifler kısmında sadece teklif başlıkları ile gündeme gelen e, tekliflerin açıklama metninin bir rapor kısmının teklifi e, getiren e, komisyon veya getiren arkadaş veya teklif eden kişiler tarafından bir açıklama metninin e, bizlere de verilmesini talep ettik.
Evet.
Bununla ilgili e, belediyeler de büyükşehirde dahil olmak adına hiçbir belediyede böyle bir e, uygulamanın olmadığı söylendi. Bununla ilgili e, bizlerin de bir de rapor gelene kadarki süre e, zarfında bu teklifleri araştırmamız, incelememiz ve biz de kendi görüşlerimizi beyan etmek adına böyle bir şeyde talepte bulundum. E, yönetilebilirlik, şeffaflık adına bulunduğum talebi büyük bir e, tepkiyle kabul etmediler. Oylama sonucunda reddedilerek gündemden e, gündeme alınmadı.
Halbuki siz e, bugün yapılan e, komisyonlara seçimde, meclis e, encümene seçimlerinde gayet samimi bir şekilde görevlenecek arkadaşlara da oy verdiniz.
Evet, yani
Yani size yapılan bu e, tutum ve davranışlar sizde bir e, kafanıza bir soru işareti bıraktı mı?
kafamda şöyle bir soru işareti bırakıyor. Bizim taleplerimiz hep şeffaflık ölçüsünde, e, yönetilebilirlik anlamında taleplerimiz var.
Evet.
Bu konuda herhangi bir şeffaflık adına e, bizlere verilmiş herhangi bir evrak, belge yok. Sorduğumuz soru önergeleri, e, yazılı olarak verdiğimiz önergeler hiçbir şekilde cevaplanmıyor.
Evet.
E, dolayısıyla belediyeler böyle yönetiliyormuş. Aldığımız cevap bu. Ben buna katılmıyorum. Şeffaflık adına tüm belgelerin bizlerle paylaşılması gerekmektedir diye düşünüyorum.
Peki her şeye rağmen siz mücadelenize, muhalefetinize devam edeceksiniz.
Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Halkımız için çalışmaya devam edeceğiz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ